Evet arkadaşlar, yepyeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle kalan kuşlarımızı göstereyim. Biliyorsunuz mavi bir tane dişimiz vardı. Onu gönderdik. Şöyle kızlar hep burada kaldı. Gri dişimizi de Harun kardeşimize gönderdik. Onu orada alacağız inşallah, ondan yavru. Burada kalan arkadaşlar bunlar. Zaten bunlar da gidecek biliyorsunuz. Şu rainbow kırığı var arkadaşlar, iki tane görüyorsunuz. Onlar kaldı. Onları da göndereceğim. İsteyen varsa ulaşabilir. Uygun bir fiyata İstanbul içi elden teslim edebiliriz. Öyle söyleyeyim. Geri kalan hepsi satıldı buranın. Şöyle erkekleri göstereyim. Şu kırık rainbow bu da görüyorsunuz soldaki. O da gidecek. Bunu erkeği kendimize ayırdık. Baybars'ın yavrusu arkadaşlar. Buradan Muhammed'e selam olsun. Bak bu kuşu sonradan vazgeçti. Abi dedi şu an benimle durumlar birazcık sıkışık dedi. Kuş kafayı falan patlatıyor arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz Baybars'ın yavrusu yani anlatmaya gerek bile yok. Öyle söyleyeyim. Tosuncuk burada büyüyor. Tüye girdi. Bakalım nasıl bir şey çıkacak altından. Kombi mix geçiyorum arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz. Kuşlar bir kur yapalım böyle, kendilerini bir toplasınlar. Şöyle aslan oğlumuzu gösterelim. Bakalım dişimiz burada. Şöyle tosunumuz da burada. Aslan ya. Herif ya. Bakalım inşallah herif onu yumurtlatırsa. Hop. Bunlar da arkadaşlar malum biliyorsunuz şeyden geldi. Bertan abiden geldi. Şöyle fazla rahatsız etmeyeyim. İki tane yumurtası var. Vallahi geri gelmez inşallah doldurdular. Helal olsun bunlara. Dişiyi biliyorsunuz arkadaşlar, bu jiletin eşiydi. Onu ben ayırdım. Bertan abiden gelen erkeğimize vurdum. Erkeğimiz de yani şahane yani. Öyle boş bir erkek değil yani. Öyle söyleyeyim. Şöyle çekemiyorum net bir şekilde. Şöyle çekeyim. Çık oğlum çık çık. Çık şöyle. Heh. Şöyle bir dur ya. Çekilmiyor. Niye öyle oldu? Güneş ışığı vuruyor evet. Netleştiremiyorum. Allah aşağıya göstereyim. Burayı netleştiremedim. Şöyle. Bu da Bertan abiden geldi arkadaşlar. Öyle göstereyim şunu da. Pardon bu değil. Bunun dişisi geldi Bertan abiden. Yanlış söyledim. Bunu ben arkadaşlar aldım bir arkadaşımdan. Şöyle kızımız Bertan abiden geldi. Şöyle iki tane yumurtası var. Kızımız, erkeğimiz. İki tanecik yumurta var. Bunlar da yeni geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar yani yeni geldi falan fark etmiyor. Bizim burada üretimhane çalışıyor yani. Affetmiyor yani. Herkes affeder. Mustafa affetmez. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şöyle Harun'dan gelen rainbow'umuzu biliyorsunuz. Erkek rainbow'umuzu. Şöyle aslan oğlumuzu gösterelim. Şöyle tosuncuk. Altlarını daha temizlemedim arkadaşlar bugün burayı. Şöyle bir tane yumurta atmış, daha gelir gelmez. Yumurta biraz soğuk. Bayağı soğuk hatta.
Üzerine yatmamış. İkinci yatmadan yatmayacak büyük ihtimalle. Soğutmuyor. Kuşumuz geldi arkadaşlar. Biliyorsun iğne tedavisi falan oluyor. Yani şöyle göstereyim dişimizi. Kıçındaki şeyi zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Tüyü patlatamayınca işte hayvan maalesef kıçında şey çıktı. İğne mele tedavisi vuruyoruz işte arkadaşlar, bakalım. İnşallah kendini patlayacak. Antibiyotik vurduk falan. Kendine gelecek. Biraz daha topladıktan sonra orasını keseceğiz zaten. Bir aksilik olmazsa, yaşarsa inşallah yaşayacak da. Yani öyle devam edeceğiz. Namı değer Baybars'ı göstereyim arkadaşlar. Hop paşa ne yapıyorsun ya? Ya abi beni bir sal diyor, bir yemek yiyelim ya diyor. İnsanın iştahını kesiyorsun ya diyor. Gülşah Hatun zaten yumurtadadır. Gülşah hanımefendi <laughs> görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ikisini çok seviyorum ya. Bu ikisi var ya. Benim medarı iftiharım ya. Kümesimizin bel kemiği. Burada da diğer tosuncuk var. Onu da böyle göstereyim. Dişisi yumurtayı yatıyor. Fazla bir rahatsız etmek istemiyorum ama. Tamam boş ver. Hop 6 tane yumurtası var. Onu da şöyle hafiften göstereyim. Rahatsız etmeyeyim. Özür dilerim kızım, özür dilerim. Şöyle diğer aslan parçasını gösterelim. Bir tosuncuk da burada. Bunun da yumurtaları var. Şöyle yumurtalara bakın. 2, 4, 5. Sıcaklık derecesine bakayım şöyle. Gayet iyi. İnşallah buradan da gelecek bir şeyler. Şahin Bey. Hop. Şahin Bey annesiyle babasını Harun'a verdim arkadaşlar. Arkadaşıma. Bakalım inşallah Harun da oradan alacak. Burada ben yapamadım. Belki yerini beğenmemiş de olabilirler. Olabilir. Hayvanlar böyle arkadaşlar, biliyorsunuz. Yumurtaların hepsi boş çıktı zaten. Buradan Rıdvan abiye selam olsun. Abi boş çıktı yumurtalar. Kısmet değilmiş. İnşallah bir dahaki yavruluğunda abi. Öyle söyleyeyim. Evet bunlara bakın bunlara. 2 dakikada talaf ettiler arkadaşlar dallarını. Bunlar var ya bunlar. Mavi zaten bu yeşilin dişisiydi biliyorsunuz arkadaki hasta olan. Şimdi onu da buna vurdum arkadaşlar. Bakalım inşallah bundan bekliyorum yani bu takımdan bir şey. Bu da arkadaşın jiletin babası ve annesi geldi. Şöyle göstereyim. Ya şunun kalıba bak, kalıba. Tosunum çık yukarı. Çık yukarı. Çık. Yukarı çık. Heh. Çık da millet seni şöyle bir görsün. Allah. Durun lan, durun lan, sakin olun lan. Erkeğimiz böyle. Dişimiz. Yani o da gayet güzel hanımefendi. Öyle söyleyeyim. Bu da geldi. Bakalım. Erkeğimizi görüyorsunuz. Sakallar zaten beni benden alıyor. Aslan tosunum benim be. Ama babasıyla annesinden büyük jilet ya. Kalıp olarak. Öyle görüyorum yani açıkçası ben. Şöyle bakınca. Anneyi görüyorsunuz. Şurada da annemiz. İkisi de büyük kalıpları yani küçük değil. Dediğim gibi arkadaşlar elimde iki tane Rainbow kırığı var. Almak isteyen arkadaşlar ulaşabilir. Son kez jileti göstereyim. Namı değer arkadaşlar jilet. O kuşların annesi babası işte onlar. Jilet de buradaki.
Tosunum, bu dişi yumurtlatıyorsun inşallah. Yarın arkadaşlar 3 gün üst üste kombi mix geçtim. Yarın artık nasipse probiyotik geçerek bitireceğiz bu işi. İçi dışı tamamen temizledim. Şöyle hasta kuşumuzu da göstereyim, fazla rahatsız etmiyor, sonra kaçıyor. Yem yemesi lazım zaten biliyorsunuz. Dallarını falan yiyor. Bugün temizlik günü dediğim gibi. Güzel bir şekilde haftalık temizliklerini yapacağız arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 takım 3-4 takım işte yumurtlamayan var. Malum biliyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok. Şöyle tosunumu göstereyim. Kalıbına göre hareketli tosunum benim. Bakalım. İnşallah yumurtlatacak. Onun peşindeyiz. Şöyle gösterdim son bir kez. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı günler dilerim.